Merhabalar Emlak Web T V izleyicileri. Şu an yanımızda Akut Lojistik Birim Sorumlusu Serhat Akbel var. Bize evimizde yaşayabileceğimiz olası afetlerle ilgili ne gibi önlemler alabiliriz? Bununla ilgili kısaca bilgiler verecek. Merhabalar Serhat Bey.
Merhaba.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim.
Peki, e, şimdi insanımızın hep merak ettiği bir şey vardır. Ben evimde afetten korunmak için ne gibi bir önlem alabilirim gibi. Mesela bir yangın olduğu durumda ben ne yaparsam bundan en kısa şekilde kurtulurum.
Öncelikle bu konuyla ilgili e, birkaç eğitim almamız gerekiyor. Hafif bilgilendirme olabilir. Bunlar artık çok rahat ulaşabiliyoruz. İnternette açıp başına geçtiğimizde belki bir on beş dakika, yirmi dakika diğer sosyal medyada ayırdığımız zamanın bir kısmını bu konulara ayırabilirsek temel bilgiler alabiliriz. Ama başlıca yapabileceğimiz şeyler öncelikle ailemizle bir oturup konuşup işte herhangi bir olay olursa yangın veya deprem nasıl tahliye olacağız, nereye gideceğiz, nerede buluşacağız? Mesela işte çocuklar okullarda olabiliyor, onları nasıl alacağız gibi. Bu konuların üzerinde ufak bir çalışma yapmamız gerekiyor. Daha sonrasında yangın örneği üzerinden konuşursak bir evimizde bir yangın tüpü bulundurmamız gerekiyor en basitinden. Başımıza bir yangın geldiğinde müdahale edebilmemiz gerekiyor. Çünkü ilk birkaç dakika içerisinde yangın bizim müdahale edebileceğimiz boyutlarda ama iki dakikanın sonralarına yükselmeye başladığı zaman artık tahliye olmak zorundasınız. Bununla ilgili de bilgimizin olması gerekiyor. Hangi yangına hangi yangın tüpünü sıkacağız? Birçok yerde bunları bol bol duyuyoruz. Mesela yağ yangını özellikle ev hanımlarının başlarına geliyor. Yağ yangınlarına suyla müdahale ettiğimizde yangını söndürmek yerine çoğaltıyoruz. Kazanın oranını yükseltiyoruz. Daha büyük bir riskle karşı karşıya kalıyoruz. Bu gibi konularda ufak tefek bilgiler alıp onlara göre planlamalarımızı yapmamız gerekiyor. Bunun dışında evet, e, evden genelde apartmanlarımızda yangın çıkışları dairenin dışarısında apartman boşluğundaki kısımdan ulaşılabiliyor.
Peki tahliye rotasını neye göre belirlememiz gerekiyor?
Eğer merdiven, yangın merdivenimizde yoksa zaten binanın normal merdivenleri acil durumda acil çıkış rotasını oluşturuyor. Bu hatlar üzerinde mesela çokça gördüğümüz vazolar, saksılar, ayakkabılıklar bunlar olası acil durumlarda bizim için engel. Bunlar da bir devrilme, elektrik kesilmesinde önümüzü göremeyeceğimiz için bizim için engel oluşturuyorlar.
Bu aslında sadece yangın için değil, deprem için de bir kaçış rotası değil midir aynı zamanda?
Evet. Doğrudur. Aynı şekilde depremde de sarsıntıyla bu malzemelerin devrilmesi veya bizim sarsıntıyla onlara çarpmamızdan dolayı bu malzemeler önümüze devrilecektir. Özellikle mesela evlerimizde kullanılmayan halılar özellikle yaz dönemlerinde kapıların arkasında, gardıropların arkasında saklanır. Ufacık bir sarsıntıda bunlar kapıların önlerine devrildiğinden dışarıya çıkamaz duruma geliriz. Binamız yıkılmasa bile eşyalarımızı sabitlemezsek, hazırlıklı olmazsak zarar görme ihtimalimiz var.
Peki, e, bunun haricinde mesela depreme karşı ben evimde evimi dekore ederken ne gibi önlemler alabilirim?
Öncelikle yapılması gereken bütün malzemelerimizin sabitlenmesi. Hem büyük dolaplarımızın hem de dolaplarımızın içindeki malzemeleri sabitlememiz gerekiyor. Gardıroplarımızın kapılarında basit kilitler bulundurmamız gerekiyor ki o sarsıntı anında açılıp üzerimize devrilmesin diye. Deprem olduğu anda zaten ağırlık merkezi yere yakın olan bir malzemenin yanına yat tutun korun dediğimiz, küçülüp cenin pozisyonu olarak da bildiğimiz ufalarak depremde olursa binamızda bir yıkılma gerçekleşirse korunabilmeye çalışıyoruz. Oldu ki binamız yıkılmadı.
Umarım böyle bir şey olmaz ama deprem olduktan sonra sabitlenmemiş malzemeler, işte ne bileyim çok sevdiğimiz o vitrinler, camlar, çerçeveler, aynalar hepimizin evlerinde bol bol var. Bunlar sabitlenmemişlerse binanın yıkılması kadar riskli olabiliyorlar.
Peki aslında çok maliyetli olmadı, olmayan küçük önlemlerle ben hayati fonksiyonlarımı sağlayabiliyorum evde.
Evet. Çok basit bir çift taraflı bant, çok küçük halk, e, kancalar. Bunlarla çok basit şekilde kendimiz hiçbir şekilde dışarıdan bir müdahaleye gerek kalmadan kendi evimizde bunları çok basit bir şekilde yapabiliriz.
Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, e, evimizde almamız gereken önlemleri bu işin erbabından Serhat Bey'den ve Akut'tan öğrendik. E, keyifli günler diliyoruz Emlak Web T V izleyicileri.